Nere buraya Mehmet?
Bura Melendiz Dağı Melendiz yolu.
Şöyle nereye gidiyor?
Melendiz'e.
Şu yol.
Şuraya gider, çiftliğe gider.
Şu toprak yol.
O yok, çıplak yol. Kapalı. Bir zaman.
Şurada ballı mı?
He.
Ballı.
Şuraya doldurma işini yaptılar ya.
Burada iyi lan olur Mehmet.
He.
2024 11. ayın. Ayın kaçı bugün? 7'si mi? Perşembe. Mehmet! El salla. Şora. Karşı. He, niye oraya? Kılıç Elektrik yollarda 0537 700 69 Niğde. Yarın neredeyiz? Allah büyük. Ya nasıl yürüyormuş?